Oğlum niye gittin?
Ya buraya geldiğimizden beri lafı sözü öyle uzaktan kulağımıza çınlıyordu. Ben de bir gidip yakından tanışmak istedim kendisiyle.
Abi, geçen sefer Timur'un hamlesiyle atlattık belki ama her zaman bu kadar şanslı olmayacağız. İşin garantisi biziz. Malı kaptırırsak bunun bedelini ağır öderiz.
O yolu unut Vezir. O yol bize kapalı artık. Tamam.
Ne yapacağız peki abi?
Baba, bir yol daha var diyordun.
Bir yol var, bir yol var da
O zaman
arazi mayınlı. Tehlikeli yani. Gelmek istemeyebilirsin. Bana kalırsa sen gelme zaten. Kar yumuşak, hava yağışlı. Mayın hissetmiyorsun yani, risk büyük. Sen bilirsin gene de. Karışmam.
geleceğim. Seninleyim. Ben seni yalnız bırakmam.
Bir dakika. Sen hiçbir yere gitmiyorsun biliyorsun değil mi? Mayın tarlasına gitmek ne demek ya? Siz kafayı mı yediniz? Ya sen bunca şeyden sonra hala Timur'un hayatını nasıl tehlikeye atabiliyorsun? Bana bak, ona bir şey olsun. Bu sefer günah benden gider, duydun mu?
Bir gelir misin? Gelir misin lütfen benimle ya?
Gelmeyeceğim. Nereye geleceğim ya?
Ya gelir misin şuraya ya?
Ne konuşacaksın ya?
Ya bir sakin ol.
Ya Timur, Timur sen kafayı mı yedin?
Bir dinle beni.
Ha sen kafayı mı yedin? Ben bizim için bir hayat kurmaya çalışıyorum. Sen kendi hayatından vaz mı geçiyorsun? Ya ben sizi duymasaydım haberim bile olmayacaktı.
Reyhan.
Ne?
Ya bir gözünü seveyim sakin ol.
Ya ne sakin, yeter artık ya. Ben sakin falan olamam. Ya sen birini kaç kere kurtaracaksın? Sen zaten bir kere ölümden dönmedin mi?
Reyhan, gitmek zorundayım. Lütfen anla beni. Başka şansımız yok. Zülfikar iyi değil. Oradan tek başına çıkamaz, tamam mı? Bizim de buradan çıkmamız için, o istediğimiz hayatı kurmamız için benim bunu yapmam lazım. Tamam mı bir tanem?
Ne desem durmayacaksın değil mi? Duymuyorsun sen beni. Bildiğini okuyacaksın, gideceksin. Tamam git. Git tamam, ne halin varsa gör ya. Ama bak döndüğün zaman, dönebilirsen tabii. Aynı Reyhan'ı bulamayacaksın yerinde. Onu bil, öyle git. Git.
Reyhan onu...